Arkadaşlar merhabalar. Bugün 5 Ağustos 2025 Salı, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi biliyorsunuz Chobani yoğurtları ile ilgili, Fenerbahçe ile ilgili, Hamdi Ulukaya ile ilgili birkaç haftadır şeyler dönüyor, haberler dönüyor. Ben 8 sene önce bir video yaptım. Görmüşsünüzdür. Görmedik demeyin. Chobani yoğurtları ile ilgili, Hamdi Ulukaya ile ilgili 8 sene önce bir video yaptım. 8 Haziran 2017'de bir video yaptım. Şimdi arkadaşlar o videoda hatta konuştuk, bizim arkadaşla konuştuk. Kendisi Ceo Selim Taşkın'la da konuştuk. Ya dedim, ne diyorsun bu başarı hikayesine dedim ya. Bu bana saçma geliyor dedim. Çocukları kandırıyorlar dedim başarı hikayesiyle ilgili, yoğurtla ilgili dedim. Onun da kafasına yatmadı. 2017, 2016'da konuştuk pardon onunla. Sonra ben videoyu yaptım. Şimdi ben arkadaşlar orada acayip tepki, videoyu korun bunun peşine izlemeyenler için. İşte acayip tepkiler geldi bana. Yok efendim ırkçılıktı, yok işte bilmem neydi, şuydu buydu, yok adamı çekemiyorum, yok bilmem ne yapamıyorum. Ya arkadaşlar adam Erzincanlı, yani ben de Erzincanlıyım da, ondan sonra oradaki bir aşiretten, Şafak aşiretinden, İran'dan geldiği söyleniliyor aşiretin. Kürt aşireti. Ilıç'talar. Ilıç şu anda işte o altınların zehirli şeylerin yapıldığı yer, zehirli altın çıkarılan yer. Ondan sonra siyanürle. Siyanürle. Ondan sonra orada tulum peyniri falan yapıyorlar. Tulum peyniri bilmem ne yapıyorlar. Durumları herhalde iyi. İşte 3000 dolarla şeye gidiyor. 96'da Amerika'ya gidiyor. Yani ben 2000 senesinde geldim İngiltere'ye. O ben işte bizden 4 sene önce gidiyor. Atıl bir şey alıyor. Atılı bir fabrika alıyor. Çalışmayan bir fabrika. Ulan Amerikalı'nın çalıştıramadığı fabrikayı sen nasıl çalıştırıyorsun? İşte bir yoğurt üzerine bir sürü arge marge kuruyor falan, ediyor, eğiliyor. Tutturuyor falan falan. İlk müşterisi, bir market müşterisi, işte koşarlar satan Yahudiler falan, Yahudi Mahudi falan. Ondan sonra ben de dedim ki yani ya evde yoğurt yapıyoruz dedim. Biz de yapıyoruz dedim. Yani bu kadar arge yapılacak bir şey yok.
Ve buradan milyar dolar kazanması, milyar dolar kazanması çok şüpheli dedim. Çocuklara bunu başarı öyküsü olarak anlatmayın. Çocuklar patinaj yapar yani. Bunun aslını bilmiyor, şeyini bilmiyor. Bunun bir proje olduğunu bilmiyor dedim yani. Ondan sonra şey yaptılar. İşte birisi bana böyle e-mail gönderdi. İşte sorular sordu falan. İşte dedi bunu yayınlayacağız dedi falan. Ne diyorsun dedim. Ben sorulara cevap verdim ama yayınlamadı. Ekovizyon. Adnan Ateş diye birisi Ankara'dan. Bilmiyorum ilişkisi var mı onunla yok mu? Hamdi Ulukaya'yla veya kim gönderdi onu da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar beni şey işkillendirdi. Kobani dönemi vardı ya, Kobani ve Chobani. Kimisi diyor ki ya işte bu çoban bizim çoban diyor. Bu Kobani. Ya bırak geçeceksin onu. Kobani'ye 2 milyon dolar ödedi o Kobani olaylarında. Fakat dedim İngiltere'ye bir şey yok diyecektim. Ilıça, Erzincan'a bir şey yok. Şimdi arkadaşlar projeyseniz parayı siz istediğiniz gibi harcayamazsınız. Size söylenir bu. Bakın 8 sene önce ben gelip de Fenerbahçe'ye <laughs> sponsor olacağı aklımın ucundan yani bir şey olacak ama Fenerbahçe'ye kadar geleceği, işlerin ters döneceği falan yani şaşırdım. Şaşırdım. O dönem işte bir furya vardı. İşte böyle Sumile diye bir şarkı uygulaması vardı mesela. İşte İngiliz kadın şarkıcıyla işte bir Kürt arkadaş Irak'tan mı oradan buradan karşılıklı düet yapıyorlardı bir. Sonra Hakkı Akdeniz diye bir Diyarbakırlı, o da Silvanlı bir pizzacı, Amerika'da pizzacılık yapan. Ona kızmıştım mesela. Amerikan askerlerine övgüler yağdırmıştı. Onlara pizza miza falan yapmıştı. Ulan dedim bunlar Irak'ta kadınlara tecavüz etti. Afganistan'da tecavüz etti. Sen bunları nasıl övüyorsun dedim Amerika'da. Kızdım. Kızdım yani. İşte izne geldiğinde Diyarbakır'da falan gözaltına alınmıştı o dönem. Ondan sonra böyle bir furya vardı. Bunu anlatmaya çalıştım. Şimdi geldiğimiz nokta hala bana diyorlar ki işte kıskanıyor musun, ediyor musun? Ya ben arkadaş bir şeyi çocukları uyandırmaya çalışıyorum. Gençlere diyorum ki bakın buna güvenip de ya böyle işte o yoğurttan milyarder olmuş biz de olabiliriz. Aa niye olamıyoruz diye depresyona girmeyin. Burada başka bir oyun var, onu anlatmaya çalışıyorum.
Görüyorsunuz değil mi projeleri arkadaşlar? Yukarıdan dayatıyorlar sana. Affedersin. 2-2 yapıyorsun abi. 2-2 yukarısı ne derse yapıyorsun. Mesela Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Kovdun değil mi onu bir kere? İkinci kez tekrar geldi abi. Yani hakkında bir sürü şey söylediğin adam. Değil mi? Erdoğan bir sürü şey söyledi. Hatta belki de küfür de etti. Ama sonra aldı. Yukarısı istedi çünkü. Şimdi bakıyorsun abi. Görüyorum kızıyorlar. Yani ulan diyorlar Allah Allah ne alaka ya? Chobani. Fenerbahçe'yi Ali Koç gibi bir adama teslim ettik. Adamın paraya ihtiyacım var abi 100 milyon dolara. Ali Koç'un. Çıkarır şrank diye verir değil mi? Ne iş abi? Ne iş? Ne dedi yukarıda? Yukarısı ne dedi abi? Nereye götürüyorsunuz? Proje nedir? Proje devam tabii devam ediyor da yani. <coughs> He? Adam ne diyor? Türkiye'de diyor ben pazarım yok diyor benim. Yani yoğurtlarımı Türkiye'de satmıyorum. Satmıyorsan niye sponsor oluyorsun o zaman? Fenerbahçe sevgisinden. Allah Allah. Ilıç Erzincan sevgin yok mu? Oraya bir kütüphane kur, bir şey kur, bilmem ne kur. Şimdi <clears throat> arkadaşlar gerçekten zengin. İşte görüyorsunuz orada sağda solda ben işte zengin çocuklarını falan da görürsünüz arkadaşlar. 1 pound 1 sterlin bahşiş dahi verirken eli titriyor. Zenginin kendisi de çocuğu da. Çocukları da. Eli titriyor. Abi sen 1 lira değil, 2 lira değil, 3 lira değil. 100 milyon dolar değil mi? 100 milyon dolar. Gerçekten emeğiyle, tırnaklarıyla kazanan bir adam eli titrer abi o parayı verirken. Ne getirecek bu bana karşılığında ya? Ne getirecek abi? Fenerbahçe sevgisi. Ya çok seviyorsan alırsın bir loca. Atlar uçakla Amerika'dan gelirsin işte hafta sonları. Bazı maçlara. Çok seviyorsan. Bak Aziz Yıldırım kızına, kızcağızına Londra'da Chelsea maçlarına gelsin diye loca almış. Belki de burada okuyor. Gitsin seyretsin diye. Bu kadar basit. Neyse arkadaşlar uzatmayalım. Yani 8 sene önce bir projenin geldiğini söyledim. Tespit ettim, tamam mı? Kayıtlarda var. 8 sene önce bana kızdılar. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Onu kayda geçeyim dedim. Yani görüyorsunuz ne kadar ülkenin eli kolu bağlı değil mi? Zannediyorsunuz ki Recep Tayyip Erdoğan'ın elinde. Ya diyorum yukarısı arkadaş, yukarısı. Yukarısı. Bir de tutmuş İşte diyor Hamdi Ulukaya'ya terörist diyorlarmış. O da tutuyor üzerinden şeye refleksiyon yapıyor. Hakan Şükür'e atıyor. İşte bak diyor sizin efsaneniz diyor terörist diye aranıyor. Ya arkadaş yapmayın böyle şeyler. Yapmayın böyle şeyler. Bak yarın tekrardan seni terörist yaparlar. Yapmayın, günah almayın. Tamam mı? Ayrıca geleceğim o konuya da, Hakan Şükür konusuna da. Yapmayın. Bugün şunu düşünün arkadaşlar. Bu devlet Hakan Şükür'e bunu yapıyorsa size neler yapar, neler. Tamam mı? Burada hakkaniyet için söylüyorum arkadaşlar. Varsa suçu bağlanırsın. Segbis'le, Segbis diye bir şey var değil mi? Mahkemelerde. Böyle bağlanıyorsun. Canlı yayın yaparsın abi, biz de izleriz, halk da izler, karar verir. Kim haklı kim haksız. Bağlanamıyorsunuz. Bağlanamıyorsunuz. Ayrıca işleyeceğim bu konuyu ben. Anladın mı? Bir gün kafanıza göre derken değil, işte yukarısı ne istiyorsa. Bir gün Ahmet terörist, bir gün Mehmet terörist, bir gün Hamdi Ulukaya terörist. Ne demiş? İşte Türkler bizim Kürt köylerini bombaladı demiş değil mi? Diyebilir. Diyebilir, onun görüşü. Ben bir şey demem abi. Yine de demem öyle bir şey. Sen de deme Hamdi Ulukaya. Efsaneye sen de deme. Ayıp ediyorsun. Yarın yine ters döner iş. 100 milyon doların gider diyeceğim ama senin değil çünkü. Senin değil. Neyse arkadaşlar. Görüyorsunuz işte böyle durumlar böyle. Millet olarak böyle tenis topunu seyreder gibi abi böyle. Burada bir Bernard vardı. Kendisinin eski istihbarat ajanı olduğunu söylüyordu. O yapardı. Yaşlı bir adamdı. Bilmiyorum öldü mü kaldı mı? İşte o aklıma geliyor böyle tenis topu deyince. Böyle baktırıyorlar arkadaşlar. Bir gün o terörist, bir gün o terörist. Bir gün Hamdi Ulukaya terörist, bir gün Hakan Şükür terörist, bir gün halk terörist, bir gün Mirkelam meşhur olmuş. Böyle gariban gariban bakıyoruz arkadaşlar. Gördünüz işte dün yaptık değil mi? İşte Amerikan elçiliği, Amerikan konsolosluğu bizim kişisel demeyelim, şahsi verilerimize, verileri koruma kanununa aykırı olarak erişim hakkı varmış arkadaşlar. Gidiyormuş E-Devlet'e, Ahmet'in, Mehmet'in, herkesin şeyine bakıyormuş. Vize başvurusunda bulunanlara. Yani Doğru söylüyormuş, yoksa ben oradan teyit ederim seni. Baktım şeye, şöyle bir araştırdım, baktım, şöyle çapraz bir baktım. Hiçbir ülkenin biz Türkiye olarak ne Amerikalı'nın şeyine girebiliyoruz, şahsi verilerine girebiliyoruz, ne İngiliz'in girebiliyoruz, ne bilmem neye girebiliyoruz. Ama bizi satmışlar abi. Bu AKP zamanında arkadaşlar hiç eskiden yine iyi kötü saklıyorlardı. Şimdi bütün bilgileri hepsini arkadaşlar, tapu bilgilerini, şahsi bilgilerini hepsini verdiler. O 66 bilmem ne kanun numarasını da söylemiştim, 66 bilmem ne. Yani durum öyle. Peki. Arkadaşlar yanlışlıkla yine tarih atmış olabilirim. Bitiş tarihini atmış olabilirim. Tekrar alamayayım. 5 Ağustos 2025 Salı, ben Bahattin Çağdaş. Size yazarsınız görüşlerinizi. Böyle. Yani bir tespit buluyorsun 8 sene önce, diyorsun ki bu proje diyorsun. Chobani yoğurtları. Hamdi Ulukaya. Ondan sonra bilmem ne yap diyorsun. Yazdıkları şeye bak abi. Diyorlar ki yok işte sen ben de diyorum evde yoğurt yapıyorum diyorum. Kıskanıyorsun işte, bak adam başarılı, bilmem sen de yapsaydın bilmem. Ulan git. Git. Dediği gibi yani git. Al işte gördün geldiğimiz nokta.